Multiplayer'den herkese merhaba. Bu videoda sırayla oyunlar hakkında bir şeyler anlatacağız. 3 tane daha doğrusu şey anlatacağız. Bu 3 şeyden 2 tanesi doğru olacak. Bir tanesi de yanlış bilgi olacak. Biz de bu yanlış bilgiyi sırayla bulmaya çalışacağız. Başlamak isteyen var mı?
İstiyorsanız başlayayım. Yani üçünü de söyleyeceğim değil mi abi şimdi?
Buyurun.
Biz de ilk kez oynadığımız için bunu garanti olsun diye soruyorum.
Tabii üçünü de söyleyin.
Okey. Şimdi Pac-Man ne hepimiz biliyoruz.
Evet.
En başarılı jeton oyunu, jetonlu oyun. Yani Türkçe'ye öyle çevirdim. En başarılı arcade oyunu falan filan diye demişler. En başarılı jetonlu oyun kategorisinde Guinness Rekorlar kitabına 2005 yılında girdi.
2005 yılında.
Evet, 2005 yılında bulmuş girmesi. İlk bilgim buydu. Düşün.
Devam et.
Warren Spector, benim de çok sevdiğim Deus Ex'i de yapan abi. Warren Spector Fahrenheit 451 kitabını çok sevdiği için bunu kapı kodu olarak System Shock, Deus Ex gibi oyunlarda zaten kullanmıştı. Ayrıca da çocukluk evinin telefon numarasının içinde de tesadüfen, yani çocukken bilmiyor tabii Fahrenheit'ı, çocukluk evinin de işte hani telefon numarasında 451 geçiyormuş. Böyle bir tesadüf var.
Bu kolpaysa üzülürüm mesela.
İkinci bilgim buydu.
Yani ikisi de olabilir gibi geliyor.
Evet.
Ya
İyi ki belki. Neyse konuşuruz. Üçüncüyü de söyle.
Üçüncüyü de o zaman dinleyin. Helix Jump isimli bir oyun 2018 yılında iPhone'da Fortnite'tan sonra yani ikinci sırada, Fortnite'tan sonra ikinci sırada en çok indirilen ücretsiz oyun olmayı başarmış bir oyun. Helix Jump diye bir oyun.
sanki böyle bir oyun adı duydum ama emin de değilim. Bir ara Ninjump falan diye bir oyun vardı. Çok oynanıyordu.
O ama Ninja Jump PC oyunu değil miydi Ninja Jump?
Ya böyle yok yok, o da iPhone oyunu da şey ya böyle oradan türetilen bir kolpa da olabilir sonuncusu.
Ha. Jump, okey.
Ama gerçek de olabilir, emin değilim.
Ya böyle çok dikkat çekici bir şey yok gibi. Yani böyle çok baskın bu kesin yalan diyeceğimiz böyle bizi yanıltacak bir şey yok. Hepsinin böyle bir olabilitesi var gibi sanki.
Deus Ex bence doğru.
Az evvel bir de Jump King'le karıştırdım ben galiba bu arada ararken.
Ama Deus Ex'te şunu da düşünelim.
Ha, olabilir.
Yani bir doğru bilgi verip doğru bilgiye ekleme yaptı. Yani o bir yanıltma olabilir.
O da onun ayıbı olur bence. O kadar uzun bilgiye aradan bir şey kattıysa
Yo, ben 451 hani yani doğrudan doğruya yani açıklama yaptım orada. Warren Spector'ın ev numarasında 451 var desem çok anlaşılmaz diye uzun tutmuştum. Ama okey, ilk kez oynuyoruz. Belki bu da bir ipucu olur bir sonraki şey için.
Yani
Bence birinci Pac-Man yanlış.
bence o doğru abi.
Guinness Rekorlar kitabına neden 2005 yılında girmiş olabilir?
E çünkü oynanmaya devam ediyordu. Belki
Ama jeton.
Ya kategorisi
şeyde Uzak Doğu'da oynanmıyor mu hala jetonla?
Ha zaten çıktığı dönem rekorlar kırmıştı.
Belki başka bir oyun hani o dönem daha çok oynanmıştır diye düşündüm ben.
Yani ben Pac-Man'e daha yakınım gibi. Sizi bilmiyorum.
Ben de Pac-Man'e yakınım. Oy çokluğuyla Pac-Man diyeceğiz.
Emin miyiz ama? Diğerlerini de düşünün. Şeyde yanıltma yapmış olabilir Fahrenheit'ta. Helix Jump'ı da bilmediğim için
Oyunun adı değişik olabilir değil mi?
o kadar da çakallık yaptıysa atıyorum.
yok. Ona net söyleyeyim hani
Helix Hump'tır, Jump demiştir falan o.
yok yok, o kadar minik şeyler başta aklıma geldi, dedim ki oğlum bir düşmanımız değiliz birbirimizin yani. <laughs> Hani
Ya hepsinde bilemedim. Ya Pac-Man'de de şey olabilir. Şimdi bizim mantıkla düşüneceğimizi hesap edip bu
2003 olabilir.
Fortnite hangi yıl çıkmıştı?
Tam onunla alakalı şey söyleyecektim. Hangi yıl çıktı onu hatırlamıyorum ama neredeyse Fortnite'ı birincilikten de indirecek kadar başarılı bir oyun. Helix Jump.
Helix Jump. Ya aklıma gelen bir oyun var da böyle bir tane top böyle sekiyor işte bir şeyler dönüyor altında onları kıra kıra aşağı iniyor.
İndirememiş ama neredeyse yani. Oyun o oyun, evet.
O oyun mu?
Tabii tabii canım, yani bu gizleyeceğim bir şey değil.
O oyunsa ama şimdi kandırıyor da olabilir.
Hayır.
Ki.
<laughs> Hemen nasıl?
Oyun o oyun. Burada yalan söylemiyorum.
O oyun çok oynanıyordu.
Oyuna dahil olan bir şey değil. Yani sonuçta oyunu bilmiyor olmanız şey, hani ekstradan bizim yanıltmak için bir şeyse.
Şu değil mi? Top sekiyor böyle silindir gibi bir şeyin üstünde.
Aynen. Ben de hiç oynamadım. İlginç bilgi ararken gördüm. Hakikaten şey böyle dönem var. Aralardan geçirmeye çalışıyorsun falan filan.
Şeyi düşünüyorum. Fortnite'la Genshin aynı dönemde mobile çıkmadı değil mi?
Yok, Fortnite daha eski. Ha, mobile. Bilmiyorum.
Neden söyle, anlat, mantığını açıkla.
Yok mesela bence Genshin varsa o ikinci olurdu o oyunun yerine.
Mantıklı söylüyorsun ama Genshin ne zaman çıktı hiç bilmiyorum ben.
Öyle düşündüm yani.
Ya şimdi Helix'ten ben de bir kıllandım.
Hayda.
Ya o Helix'i ben oynayan çok insan gördüm o zaman böyle.
<laughs> Ne desem kullanıyorlar ama.
Ama ücretsizde de ya şimdi düşünüyorum Clash Royale'i var, ne bileyim şeyleri var işte Candy Crush'ı var, bir sürü var.
Bir de biz oyun yapıyoruz ya, bakmışızdır. Hangisi birinci?
İnan bakmadık biliyor musun abi?
<laughs> Çok bak, en bakan firma bu arada.
Yani
<laughs>
Yani ilgili kişi bakmıştır da yani biz bizzat oyun yapmıyoruz ya, biz bakmadık.
Evet.
Özellikle tekrardan hani
İşte Onurlar falan ya bak böyle bir oyun var diye bize göstermiş olabilir miye gidiyor kafam da göstermiyorlar onlar da.
ya o dediği oyunsa ben oyunu biliyorum. O çok oynanan bir oyundu. Ama o kadar oynandı mı bilmiyorum şimdi. Fortnite yani Fortnite sonuçta.
Ya Helix şöyle şüphelendirdi. Sen gelince bu böyle bir şey oldu, hareketlendi, destekledi falan, bir heyecanlandı.
Heyecanlan.
kategori olarak da tekrar söyleyeyim. Ücretsiz oyun kategorisinde. Belki başka kategorilerde başka oyunlar vardır falan yani.
Ben Helix diyoruz deseniz okey derim.
Ben size uyacağım. Ben size Helix diyorsanız ben diyeceğim.
Hadi lan Helix olsun.
Helix olsun.
Helix miydi?
Hayır. Fahrenheit 451 evet oyunlarda kapı olarak kullanıldı ama çocukluk evindeki yani çocukluk telefon numarasında yoktu
Bak.
Abi bu kadar detaylı kolpa olmaz ama
yani.
Hayır ama bak
ya.
Sen yaramaz bir adamsın.
Ama
ilk akla gelen doğrudur şeyi burada çıkıyor.
<laughs>
Ya çünkü doğru bilgi verip üzerine köprü yaptı. Oradan bizi iptal etti.
Harbiden.
Güzel bulmuşsun bence.
Ya şuramı yüreğimize dokunma ya şunu yapar.
<laughs>
Çocukluk evi telefonu.
Ama ben bir de bu arada hani hepsine detaylı şey yaptım. İkinci tur oynayacak olursak tekrardan orada da göreceksiniz. Uzun uzun anlattım böyle. İlk kez oynuyoruz diye. İlk elin günahı olmaz arkadaşlar. Belki kötü seçmişimdir.
Evet.
Ben mi söyleyeyim? Tamam. Sen
Sizden devam edelim.
<laughs> Selim aile baskısıyla konuşturduk bizi göz altına alarak.
notlarıma bakayım. Bir an herkes bana döndü. Vallahi öyle oldu. Hemen açıyorum. Prenses Peach'in bazı oyunlardaki seslendirmeniyle Halo'daki Cortana'yı seslendiren kişi aynıdır. İlk bilgi bu.
Amerikan dublajından, yani İngilizce dublajından bahsediyorsun.
Devam ediyorum. Ya Peach zaten çok konuşmuyor öyle de.
Hmm.
Evet yani İngilizce.
Okey, devam et.
Age of Empires 2'de bütün düşmanları ve binaları tek ya da iki yumrukla öldüren bir tane maymun birimi vardı. İkinci bilgi bu. 3. FIFA 2001'de bir easter egg olarak uzaylılar UFO'yla maçı basabiliyordu.
Evet o var.
2 ve 3 doğru. Yani Age of Empires'da hileyle maymun, hani maymun birimi vardı. Böyle çok ince şey girmediysen maymun birimi vardı ama hileyle geliyor. Dolayısıyla yalan bu falan demeyeceksen 2 de doğru bence ilki o zaman.
Yani şeyde uzaylıyı ben de hatırlıyorum. Sadece 2001'de miydi yoksa başka bir...
Aa 2000'deydi.
O da hepsini hilelerden almış abi. Yani hepsini dediğim 2 ve 3'ü hilelerden almış özellikle. Doğru diyorsunuz. FIFA 2000'deydi yanılmıyorsam. Hakikaten gelip böyle Kaçırıyorlardı, eksik takılıyordum. Ben de hatırladım. O da var, doğru.
2001 hangisiydi? Bu kapağında Hacı olan mıydı? Yoksa o 2001?
Önemli mi bu bilgi? Niye?
Yani Hacı 2001'dedir.
Ha
Evet.
Çünkü 2000'de UEFA'yı aldığı için Galatasaray 2001'de.
Evet, Hacı 2001'deydi çünkü Tunca
sen FIFA 2000'de falan dedin mi? Ben onu yakaladım.
2001'de dedim ben.
çubuklu forma vardı Hacı'nın üstünde.
Ya 2000'de uzaylı vardı diye hatırlıyorum ama 2001'de de var mıydı onu hatırlayamıyorum.
11-12 Süper Kupayı 1-2.
Çünkü 2000'i arkadaşımda falan oynadığımı hatırlıyorum yanlış hatırlamıyorsam.
Yok, bir tane.
Uzaylıyı falan göstermişti bana. O an aklıma geldi gibi.
Aynen. Ben de 2000'de olduğundan eminim de o kadar ya. Böyle bir hani çakalla
Yani 2001'de kaldırdılar mı? 2001'de var mıydı?
Hacı Süper Kupayı aldığımız formayla kapaktaydı.
İşte o kapak aklıma geldi oyunda.
O dolayısıyla o 2000 olamaz.
Batuhan böyle ben bunları
Biz Süper Kupayı 2000'de almadık.
2000 ile 2001 arasında çakalla yani aralarında birbirlerine düşürürüm diyecek kadar şerefsiz bir insan değil bence.
Yani sezon içi almadık.
Dolayısıyla oradan yürümemiştir diyelim. En azından öyleyse öyle bir şerefsiz olduğu da ortaya çıksın.
Acaba, acaba.
<laughs>
Öyleyse kameraları kapatır döveriz be.
İlk söylediğinde de şu beni düşündürüyor. Genelde yani Prenses Peach örneğini verdi. Nintendo'da hani Mario serisinde falan belli karakterleri hep belli insanlar seslendiriyor. Hani Mario kadar ikonik değil belki bütün karakterler de. Yani Prenses Peach'in sesi de farklı oyunlarda değişmiş midir? Hep aynı mıdır? Ondan emin değilim. Yani Mario'daki kadar net söyleyemiyorum.
Abi ben bir tahminde bulunacak olsam Cortana derdim. Düşündükçe bak hep diğer oyunlarımızda da çok olan bir şey bu. Tartıştıkça aslında hani şeye bizi kandırmaya çalışan insana yarıyormuş gibi geliyor. Sanki evet.
Vallahi ağzımı açmıyorum ben.
Ama işte bak o hakikaten ben öyle şerefsiz, karaktersiz, kansız bir insan olduğunu düşünmüyorum.
Ortaya attım, sustum.
2000 mi 2001 mi ben buradan kandırayım bunları dememiştir. <laughs>
Ben de tek bilgi şey. Yani işte 2000'de UEFA'yı aldıktan sonra Süper Kupa oynanıyor ya.
Evet.
O forma yeni sezon forması. Dolayısıyla Hacı'nın giydiği forma o forma. FIFA 2000'de Hacı kapağı olamaz. O forma yok.
Okey ya ben 2000'de uzaylı olduğunu hatırlıyorum da 2001'de var mıydı? Kaldırdılar. Sen bana şey dedin değil mi? 2001'de var dedin. 2001'de ilk defa yapıldı ya da 2001'de sadece vardı
İlk defa yapıldı demedim.
Ben
demedin.
İlk defa
Abi
2001'de hiç kullandığımı
yapıldı demedim.
mantık olarak FIFA 2000 senesinin Eylül'ünde çıkmış olmuyor mu?
hatırlamıyorum.
Dolayısıyla siz Süper Kupayı bile almış olabilirsiniz.
Ya Süper Kupayla işimiz
Evet, onu diyorum.
99'un Eylül'ünde çıkar.
yok bizim ya ona takılmayalım.
99'un Eylül'ünde mi çıkar?
Öyle değil mi?
Öyle.
Ha 99'un Eylül'ünde iki doğru ya pardon.
24 2023'te çıktı.
Okey 24-23'te çıktı pardon. Evet.
2000 Eylül'de sen Süper Kupayı alıyorsun.
Abi bence çok detaya girdik saçma.
Evet yani Süper Kupayla bizim işimiz var mı
Yok, 2000'in kapağında Hacı olamaz.
Yok.
ki?
2000'in kapağında Hacı olamaz, onu söyleyeyim yani
Evet.
Tamam ben
çünkü saçma.
Yoktu zaten.
sadece ikisinin ayrımı için bir kafamda kapak canlanınca ondan sordum. Yoksa uzaylıyla alakası yok yani sizin bildiğiniz başka alakası varsa konuşalım da. Yani ilk şeyde de Prenses Peach'te de şöyle bir tezgah da olabilir. Ya hadi canım diyebilirsin ikisini de aynı seslendirmiş midir diye ama bir yandan da ilginç bilgiler böyle oluyor genelde.
Yok.
Hakikaten onlar seslendirmiştir. Diğer verdiği bilgiler daha düz bilgiler çünkü.
Diğer ikisini de biliyorum. Yani var bunlar. Dediğim gibi böyle aman 2000 mi 2001 mi diye hani şerefsizlik, kansızlık, götlük yapmadıysa.
İşte öyle bir şey
<laughs>
O zaman
Ben Cortana demek istiyorum yani. Benim oyun ondan yana, siz nasıl istiyorsanız öyle yapın.
sen ne diyor musun Prenses Peach Cortana?
Ben FIFA diyorum ama sen Cortana dersen okeyim. Ben FIFA diyorum.
Ben Cortana diyeceğim, hadi bakalım.
Şerefsizlik, kansızlık.
Ben dedim.
Her türlü <laughs> ben de abi 2000'deydi.
Evet.
2001'de yok muydu hiç peki?
Yok.
Yoktu yoktu.
Ha, olabilir.
2001'de hayvan gibi şey röveşata abuse'u var.
Jen Taylor diye bir tane kadın 2-3 tane oyunda Princess Peach seslendirmiş. Bazı oyunlarda demiştim zaten. Cortana'nın seslendirmeniymiş aynı zamanda.
Bak yine aynı tezgaha düştük. İlk akla gelen doğrudur.
Yok ben dediğim gibi hani o benim ilk aklıma gelen Cortana'ydı bu arada.
Sen Hacı'nın formadan yürüsek biz buluyorduk bunu.
<laughs>
Hayır, 2000'de vardı. Ondan emin oldum da 2001'de var mıydı yok muydu onu hiç hatırlamadım.
Neyse. Bu oyunu demek böyle oynayacakmışız. Böyle oynayacakmışız.
<laughs> Tamam, ben devam edeyim.
Yapıştır abi.
Sonic karakterinin bir sevgilisi olacakmış normalde. Kadın karakter eklenecekmiş ama insan. Madonna isimli sarışın böyle işte mini etekli kırmızı bir manitası olacakmış oyunlarda yer alacak Sonic karakterinin ama sonra vazgeçmişler.
Kardeşim Ninja Kaplumbağalarda approval varsa. Okay.
Bu birincisi. İkincisi Robin Williams Legend of Zelda Twilight Princess oyununda Ganondorf karakterini seslendirmiştir. Bu ikincisi. Üçüncüsü de FIFA'da kalecileri yönetebildiğimiz ilk oyun FIFA 11'dir.
Şimdi az önce bana kansızlık, şerefsizlik denen şeyi Tuncay abi yapmamıştır bence. FIFA 11 diye hatırlıyorum ben de. Be a Keeper modu gelmişti.
Hı.
Ha okey, öyle kontrol. Okey. Çünkü hepsini kontrol edebiliyordun aslında yani ama evet.
Be a Keeper ya açabiliyorsun tabii kaleci. Üçgenle açıyorduk da.
Ya da önüne alıp mesela 99'da yanılmıyorsam önüne atıp koşabiliyordun kaleciyle.
Ha, o değil abi, uçmalı uçmalı ya.
Ha tabii tabii. Yo yo şey şu yani.
Okey, ha kaleci olmaktan bahs. Okey.
Ya şimdi
Kastettiğim bu muydu abi? Bize bu bilgiyi verecek misin?
Hı?
Kastettiğim bu muydu yani? Gerçekten bir kaleci olarak kaleci gibi oynadığın uçmalı uçmalı mı yoksa?
Ama dediği o zaten.
Ya
odur odur.
Tamam.
Odur.
kaleci modları falan da var. Ben tabii FIFA 11 falan o dönemlerde FIFA'yı çok oynamadım.
Hani Be a Keeper modu geldi işte.
Ben de.
Eskisini oynadım, bir de 13'ten itibaren falan FIFA oynadım. Ben arada hep PES oynuyordum.
Hayır ben şeyi anlamaya çalışıyorum. Baturan gibi şerefsizlik, kansızlık, götlük yapıyor musun şu anda onu anlamaya çalışıyorum.
Şimdi 2009'da Next Gen'e geçti FIFA. İlk geçtiğinde Be a Keeper yoktu. O yüzden ya 2010'da geldi ya 11'de geldi. Bence bu risk alınır.
11 okey abi.
Madonna kesinlikle doğru. %100 eminim doğru olduğundan. Bu okumuştum daha önce.
O kadar uçuk ki bu doğru olabilir bu ya. Ben de öyle düşünüyorum.
Kesinlikle doğru. Bence Robin Williams çok alakasız Zelda'yla ya.
Robin Williams alakasız falan değil. Ama ya şöyle bir şey. Kızın adı Zelda. Bunun
Evet.
Yok öyle de hani
üzerine ekstradan da
Ocarina of Time reklamlarında falan da var.
evet. Veya Nintendo Amerika ulan bir oyuna seslendirmenlik yapmış olabilir ama seslendirmenlik yaptığı oyun o olmayabilir.
seslendirmeni değil bence.
Ben de sanki bir oyunda seslendirdi birilerinin diye böyle bir hayal meyal ama. Yani senin şeyini net hatırladığın kadar hatırlamıyorum yani. Sonic'in işte Madonna muhabbeti kadar hatırlamıyorum.
Yok Madonna kesinlikle doğru. Ondan eminim.
Okey.
Onu direkt eleyelim bence.
Onu eledik.
Be a Keeper'ı da ya 2010 ya 2011 diye hatırlıyorum. Oynadım çünkü çıktığı sene.
Senin yaptığın şerefsizliği, kansızlığı, <laughs> götlüğü yapmamıştır. O zaman tamam Robin Williams tarafından yürüsün böyle kızı da Zelda falan diye çakallık yapmaya çalışıyor olabilir.
Benim bence yani orada şey hani bu adam seviyor deyip oradan bir Bilgi uydurulmuş olabilir.
Evet. Ama yo, hakikaten bir oyununda gerçekten bir seslendirme falan da yapmış olabilir. Çünkü şöyle bir şey var. O, yani Nintendo'sun oyununu Robin Williams seviyor. Hani hakikaten birdenbire bunu Amerika'ya satmak için kullanırsın da. Çok mantıklı. O yüzden de yalan olabilir.
Bir de bu sana şerefsizlik merefsizlik dediği şey kendi yapmak için söylemiş olabilir.
Ya bir şey söyleyeceğim de Zelda oyunlarında kimi zaman ya eski oyunlarda çok konuşuyor muydu şey karakterler?
Link konuşmuyor. Diğer karakterler konuşuyor.
Ya eski, şimdi orijinalleri dersen okey ama Ganondorf'u falan diyor. Hangi oyun demiştin abi?
Hangi oyunda abi?
Twilight Princess.
O bayağı bildiğin 2000'lere yakın olması lazım o.
2000'lerin sonrası.
Sonrası mı? Ya 2010, ya 2002, 2009 falan mı?
2000'lerin daha başları yani.
Ha, 2000 ile 2010 arasında. Çünkü Twilight Princess'lardan önce.
O zamanki Zelda'larda var mıydı seslendirme, hatırlıyor musun?
Aa, ben açıkçası şeyden sonrası, Ocarina of Time'dan sonrasında oynamadım. Ocarina of Time'da seslendirme var mıydı hiç hatırlamıyorum yani. En çok oynadığım benim ilkiydi, onda yoktu. Ben de bu arada
Ben Beekeeper'ın 11 olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü ben Volkan Demirel'i çok seviyordum.
güveniyorum.
Volkan'la oynadığımı hatırlıyorum.
Aynen. Konya sen hiçbir şey demedin.
Bence de Zelda mevzusu.
Okey ya. Ki o senin yaptığın şerefsiz, bir daha alta çizmek istiyorum. <laughs> Bütün <laughs> yapmamıştı.
Sen bunu nasıl kurgulayacaksın ya?
Her seferinde de yeni kelime ekliyorum ya.
<laughs> Yok tamam, tekrar uzatmayacağım. Bence de o zaman evet. Robin Williams Legend of Zelda'da Ganondorf'u şey yapmamıştır, seslendirmemiştir diyeceğim. Okey miyiz?
Ben okeyim.
Evet, yalan buydu. Ama şöyle bilgi vereyim. Ganondorf'u seslendirmeyi istedi. Özellikle filmi yapılsa seslendirmek isterim falan diye araya girdi.
Ha okey.
Onun dışında Ocarina of Time reklamlarında falan kızıyla oynamışlığı var 3DS versiyonunda.
Doğru.
Son işte Breath of the Wild'da falan da onu temsilen bir karakter koymuşlardı. O vefat ettiği için oynayamadan. Aslında bayağı bağ olan bir kişi kendisi. Sonic'te de çok tuhaf abi. Yani sabah sabah baktım ben şeye bak bulurken.
Ben de sabah bakarken gördüm bu arada, o yüzden emindim.
Hayır şimdi kafama oturmadı ulan yani
Son anda hazırlanıyor hepsi bu arada video. Bunu da anlamış olduk burada.
hangi mantıkla böyle bir şey düşünmüşler yani. Çünkü birlikte olamazlar. Böyle hayvan istismarı gibi bir şeye dönüyor yani Sonic'le.
Kardeşim, Ninja Kaplumbağaların April O'Neil'la bir garip ilişkisi var. Beni burada konuşturmayın. Benim <laughs>
Hayır ama Ninja Kaplumbağalar kalabalık. Yani hayır. Hayır.
Bu nasıl bir avantaj olabilir?
Hayır.
<laughs> Tarifesi artıyor falan.
Hayır.
Ya o kadar çok şaka
Hayır.
Hani yavaşlar mavaşlar
yutuyoruz.
Hayır.
ama
Hayır, o anlamda değil yani. Belli bir aşk, love interest dediğimiz şey yok yani. Bir sürü var. Pamuk Prenses'te yedi cücelerde bütün cüceler Pamuk Prenses'e mi dalıyor?
ya Mario'yla Mario Bowser diyordum. Prenses Peach'le Bowser da mesela hani. Ya tamam onlar aşık değil birbirine ama
Konu bir şerefsizlik yaptım bu sefer de.
Ya orada daha farklı.
Ben de konu bambaşka bir yere gitti.
Yani Sonic'te
Baldur's Gate'de ayıyla sevişilmiyor mu kardeşim?
hayır ama Sonic daha böyle nasıl tarif edeyim yani.
tatlı sevimli yani Sonic hani.
Yani aynen yani normal masum bir hayvan yani ufak tefekte kadın iri işte mini etekli falan.
O ayının yavşaklığı abi. <laughs>
Konu neydi bir dakika? Niye biz bunu şu an tartışıyoruz?
Ha?
<laughs> Ben bir şey yapmadım abi, ayı başlattı.
Hayır, sabah sabah kafama takılınca hani şeyi merak ettim ulan şimdi kirpinin nasıl oluyor falan filan diye.
Ha. Neden? Değil mi? Abi çok şey videoları var. Denk geldim öyle. İki kirpinin cimasının olduğu bir videoya baktığında anlıyorsun. Çok komik.
Ha, Google'a yazacağım ne yazacağım biliyorum. Kirpi yazacak halim yok.
Kirpi cinsel ilişki yazsan o da olmaz. Yani kirpi üreme falan yazdım da
Kirpi çiftleşme yazınca çıkıyor abi.
Abi şöyle <laughs>
işte <laughs> çok...
Sen niye bu kadar?
onun abi özel ilgisi varmış
Abi <laughs>
Bu işin
kirpilere.
bak şu
ChatGPT'si niye oldu bu adam?
Yok şöyle söyleyeyim. Direkt kirpiyi insanlar böyle elini alıp şöyle tuttuğu zaman zaten görünüyor. Hani
Nasıl yani?
tabii.
ya kirpiyi şimdi suratı altında ya kirpinin.
Belli belirsiz.
Ha, hep dışarıda mı?
Hayır.
Dışarıda tabii canım.
Hep değil de anlaşılıyor yani.
Ya niye sallıyorsun elini be adam?
Ya görünüyor yani. Sonuçta suratına baktığın
Ha, okey.
Köpek kadar anlaşılıyor.
zaman kirpinin orasında görüyorsun.
Ben böyle ruj falan gibidir diye düşündüm.
Yok yok.
Sadece kullanacağı zaman <laughs> açıyor.
Yok, biraz öyle bir yanı da var galiba. Çok bilmiyorum o kadar biyografisini de anatomisini de.
Abi onu bira böyle.
Herkesin merak ettiği soruya yanıt verebilir miyim? Orhun neden bunları biliyor diye. Abi şey diye böyle iki kaplumbağanın çiftleşmesi videosu vardı viral olan.
Lütfen ver abi yanıt.
Çünkü çiftleşirken öyle komik ince ses çıkartan bir kaplumbağa vardı ki. Hani diğer hayvanların nasıl acaba diye merak edip bakmıştım. Kirpi de onlardan biriydi.
Abi bize
Evet Koray Bey, sizle devam edelim.
Birincisi UFC 5'te ünlü sokak dövüşçüsü Kimbo Slice'la kariyer yapabiliyorsunuz.
Kimbo Slice.
Kimbo Slice böyle UFC 5 son
2005, UFC 2005 mi?
Kimbo
UFC 5.
UFC.
ölmüş müydü abi?
Onu bilmiyorum.
Ulan kim olduğunu da bilmiyorum.
Onun böyle
Kim bu kim?
Kimbo Slice çok meşhur bir sokak dövüşçüsü.
çok kilolu.
Ha.
Sonradan UFC'ye de girdi.
O şey mi? Böyle vücutta hiç bu dövüşçü değil dediğin tip olan o mu yani?
Yok yok,
Yok yok
O yani. Okey.
bayağı böyle
abi.
Ha, okey.
makine gibi ama biraz patates etmişlerdi adamı ilk geldiğinde.
Okey. Normal.
İkincisi kendi oyun tarihimle alakalı. Ben FM 2005'ten beri, FM5 mi 4 mü hangisi bilmiyorum artık. CM ile ayrıldıklarından sonra. Senede 2000 saatten aşağı FM oynamadım. Afrika ülkeleriyle 4 tane dünya kupam var ama Türk her sene Galatasaray'la mutlaka oynarım. Galatasaray'la sadece bir Şampiyonlar Ligi şampiyonluğum var. İkincisi bu. Üçüncüsü de NBA Inside Drive 2000'de basketbolcunun her şeyini sadece mouse'la kontrol edebiliyordunuz.
Bir daha söyle abi.
Her şey derken kolunu bacağını gibi mi?
NBA, anlamadım.
Evet. Şut da atabiliyordun, koşabiliyordun, hızlı da koşabiliyordun, pas da verebiliyordun.
NBA neydi?
Inside Drive 2000, Microsoft'un NBA oyunu vardı.
Valla EA oyunlarında FIFA'larda falan mouse kontrolü bir ara vardı. O yüzden olabilir.
Tabii tabii canım.
Mantıksız değil.
FIFA 97'de mi ne vardı hatta işte 98'de mi?
Ama onda klavye de vardı.
Inside
Tek
Klavyeyle oynuyordun.
Drive 2000.
mouse da var diye biliyorum.
Evet, NBA Inside Drive 2000.
Tek mouse da var.
Two button böyle.
Ya hiç hakim olduğum alan yok saydıkları yalanlarda.
Ben şunu söyleyeceğim.
Yani bilgilerde.
2000 saat FM oynuyorsa Koray abi bence Galatasaray'la bir tane almamıştır.
Galatasaray'la tek bir tane şampiyon. Aynen bir tane. Ben de oradan gitmek istiyorum ya.
Ama bu yanıltmaca da olabilir. Ben de şeyden emin olamadım. 2000 senesinde öyle bir basketbol oyunu var mıydı? Yani NBA Live serisi 2000'de vardı sanki de ekstra bir de böyle Inside Microsoft falan diye bir oyun var mıydı? Aklıma gelmedi.
Ben de hiç bilmiyorum. Hiç oyunun kendisinden şüphe etmemiştim bu arada.
Yani o kadar basketbol oyunu oynamadım.
Abi
Yani NBA Jam okey. İşte NBA Live serisi eskiden. 2K falan daha sonra zaten. Ama neydi oyunun adı?
NBA Inside Drive 2000.
Inside Drive 2000. Ha, olabilir ama Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ben şunu söyleyeyim.
O beni bir düşündürdü.
Koray abi şimdi 2000 saatin üzerinde FM oynuyor olabilir. Çünkü yandan sürekli açıp oynadığını biliyorum.
O doğru. Onda bir sıkıntı yok. Afrika'yla başarılarına da hiç
Bizim
Bir
itirazım yok.
mesai.
dakika, ona benim şöyle bir itirazım var. Şimdi Koray abi FM'de genelde böyle bir şey yaptığında paylaşıyor Twitter'da.
Hmm.
Mesela atıyorum Arda Güler Galatasaray hikayeleri falan hep okuyordum.
Ben hiç Afrika paylaştığını görmedim.
Ama hiç mesela Afrika Kupası anısı görmedim Twitter'da. Hep Galatasaray gördüm.
Evet. Ya ben de
Yani
Peki bu 20 bin kaç saatte? 2000 saat mi?
2000 saat en az.
2000 saatin büyük çoğunluğu Afrikalı mı?
Hayır abi. Genelde bir kere Galatasaray'la başlarım.
Hı.
Galatasaray'la 5 sezon oynarım, kaparım Galatasaray'ı. Sonra sıfırdan başlarım.
5 sezonda Galatasaray'ı Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapamama ihtimali yok. Bütün kariyeri boyunca diyor.
birden fazla değil mi? <laughs> Ha doğru.
Bütün kariyeri boyunca. Yani nereden baksan 0-1'den beri oynadığını düşünüyorum.
Okey ya.
Neden peki yapamıyordun Galatasaray Şampiyonlar Ligi?
Finalleri oynayamam ben. Çünkü genelde Galatasaray kendinden daha kötü takımlarla oynuyor ya %80'i. Karabük, Marabük falan oynuyorsun ligde. Ben taktiğimi ona göre yapıyorum. O taktiği savunmaya çektiğim zaman da çok kırılabilir oluyor. Oyuncularımı ona göre seçiyorum.
Yani hiç save exit falan da mı yapmıyorsun?
Abi onu yapmıyorum ya. Onu yaptığım zaman kapıyorum oyunu. Transfer dönemlerinde yapıyorum.
Bence abi
İstediğim bir oyuncu 3 kuruş yüzünden başka takıma giderse geri dönüp alıyorum. Ama sezon içinde yapmam.
Ancelotti'ye değişiklik öğreten adam bence şimdi 5 sezon oynuyormuş Galatasaray'la.
Evet.
20 yıldır oynadığını düşünsen abi kaç sezon yapıyor?
Çok sezon yapıyor.
100 sezon yapıyor. 100 sezonda bence iki kere almıştır Şampiyonlar Ligi'ni.
<laughs> Bence de ya. Sadece bir kere aldın dedin değil mi Galatasaray'da?
Evet, bir de adam Galatasaraylı yani almak ister.
Evet evet.
Ya almak ister şimdi orada bir de mesela Koray Gök Stadyumu falan oluyor ismi bir süre sonra yani.
<laughs> Aynen. Hani zaten mantık olarak şöyle bir şey yapar. Hani tamam eyvallah Galatasaray'la böyle bir sefer bir Şampiyonlar Ligi'ni alayım geçeyim diyorsan da her sene bunu bir kere yapmıştır zaten yani.
Abi bir de FM'de 5 sezon aynı takımı yönetince o takım zaten en iyi takım oluyor.
Oluyor. Oluyor.
Evet.
Hele 2011'lerde 12'lerde çok oluyordu yani.
Yapay zeka
Daha da oluyordu.
yok 0-0-4'lerde de vardı. Bu 0-1-0 hepsinde vardı. Bu yapay zeka çünkü bir yere kadar takımı şey yapabiliyor.
Bir Darwin Quintero'lar ne bileyim Sigalko'lar bunlarla alınır abi ya.
Şey var şimdi bu FM'de Muhammed Damar diye bir Türk çocuk var. Harbi damardan giriyor. <laughs> İnanılmaz bir çocuk.
Tamam ya bu FM yani, FM yani belli ki aynen aynen.
Abi FM'ci adam alır Şampiyonlar Ligi'ni ya, olur mu
Ha
Aynen.
öyle şey?
bir de
En az iki kere almıştır. Beş kere de almıştır yani.
Inside Drive'da benim dediğimde şöyle bir durum da var. Şimdi Inside Drive diye bir oyun var yok bilgisi değil aslında verdiği bilgi. Böyle bir oyun var. Bunda bir de böyle bir şey de yapabiliyorsun.
Aynen.
Yani o kadar böyle katmanlı sıkmış mıdır? Emin değilim ben de.
Abi 2000 senesindeki bir oyunda mouse'la kontrolde bir sıkıntı yok.
Sen bu katmanlı sıkmış mıdır'a cevap verme. Söylediğin yalandan sonra.
Evet sen <laughs>
<laughs>
O kadar sıktı bize dedi kansız şerefsiz falan.
Bizi üzdü bir de.
Oğlum benimki en azından katmanlı, seninki 2000 mi 2001 mi ya? Ben hala bak oradayım.
Ya adamın çocukluğunda yaşadığı evin telefon numarasını sıktı adam ya.
Böyle bir şey <laughs> onu
Ya ikiniz de birbirinizden berbatsınız.
Şey Çakır'ın şey var ya, dalaksız ciğersiz falan. Ona bağlayacağız biraz da.
bu kadar da olmaz ya. Falan diye.
Ben FM diyorum.
ne diyorsun?
Ben de FM demek istiyorum ya.
Ben bu adamın futbol aklına güveniyorum. Almıştır yani.
Hadi olan FM olsun.
4 tane Şampiyonlar Ligi'nin bir Dünya Kupam.
Hah.
Ters çevirdim.
Okey.
NBA
Şimdi oldu.
Okey.
Inside Drive bu arada oyun müzikleri en iyi spor oyunlarından biridir. Bayılıyordum. Oyunu açıp bırakıp gidiyorum.
Şey, seçmece müzik ama değil mi? Başka sanatçıların müzikleri.
Evet. Ama hiç tanıdığım insanlar değillerdi.
Güzel.
Böyle de bir bilgi almış olduk o zaman.
Güzel. Kim o zaman yakalandı? 2 kişi yakalandı, 2 kişi yakalanmadı.
Evet.
Evet.
En kötü yalan.
Puanlamayı düşünmedik biz bu konseptte.
Hayır.
Yok, puanlama yok.
En güzel kandıran sensin ama.
<laughs> Eyvallah.
Bence evet.
En azından bir hikayesi var.
En temiz sen kandırdın. Güzel köprüledin.
Evet. Hepsine böyle detay vermek daha eğlenceli olur izleyen için de diye
Yani
İşte bir 2000-2001 diyoruz, aynı skoru alıyoruz
düşünmüştüm.
<laughs>
abi ya.
ama bence artistik puanda Orhun kazandı bugün.
Tamam, puanlamayla o zaman Orhun'u kazandırdım.
<laughs> Eurovision gibi değil mi?
Hakemle kazandı.
12 puan kime gidiyor falan.
Yani bize en güzel Orhun kandırdı. <laughs>
O zaman bir başka videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.